Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Yani yağmur çamur dinlemedik. Nereye geldik biliyor musunuz? Sultanahmet Yerebatan Sarnıcı'na. <laughs> Buraya gezeceğiz. Çok merak ediyorduk. Ayrıyeten ücretsiz yani arkadaşlar. İftardan sonra size tavsiye ederiz. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl. Görüyorsunuz. 9 köyün ağası gibiyim. Haydi. Sarnıç'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hayır çeksene.
Gerizekalı. Arkadaşlar, zümbür cemaat geldik. Ahmak arkadaşım Hazal da var. Ve Allah kahretmesin beleş diye gören gelmiş bakın sıraya. Ama yine de değer. İnşallah. İnşallah. <laughs> İnşallah girebiliriz arkadaşlar. Artık giremezsek de buralarda gezeriz. Değil mi Metin? Soner Niyak Baba gibi oradasın. Evet, Metin de bana bedava yiyecek, içecek, <laughs> hediye ürünler olacak. Biz orayı yağmalayacağız. Öyle zevk alıyoruz. Arkadaşlar yerler bu şekilde. Dipte hep sular var. Bu şekilde harika değil mi? Arkadaşlar. <laughs> Mehmet oğlum oğlum.
Hayır, izin vermeyin işte.
Arkadaşlar şuraya girip bir abdest alsak zengin oluruz kesinlikle. Metin, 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 Metin şuraya girsen abdest alsan zengin köşelik olursun lan. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Al al bebeği al al.
Bu yeni telefonumda ilk vlogum olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Aha bu da ahmak arkadaşım Hazal. <laughs>
Ama değil bana. Bekle orada, bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle.
Geziz bir reis. Metin nerede?
Tam da olacağı yerde.
Lan. <laughs> Ulan hain. <laughs> Senin derdin ne lan?
Şuradan bir avuç alsam yeter. Bak kameralara da baktım.
En azından <laughs> çekmiyor mu?
Kameralara da baktım, yok. Yok burada kamera.
<laughs> Onun derdini ne biliyor musun?
Bir avuç çıkarsam yeter. Vallahi.
Şuradan bir avuç euro çıkarsa, euro bakın TL demiyoruz. Bizim mazot çıksa yeter. Adam kafa hainliğe çalışıyor. Ne? Ay hadi atsın bakalım. Atma.
<laughs>
Parayı attı bile. <laughs> Nerede oğlum bir TL? Gitti mi? <laughs> Arkadaşlar burada bizim bir TL'miz var.
Metin koşamazsın. Metin bir eline sok elini al 1 liramı orada.
Al Memoş geri atsın.
Ben 1 euro attım oraya.
<laughs>
<laughs> Ay yürü git.
Alayım mı vallahi?
Yürü git.
Lan oğlum hayır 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 hayır. Ayağını sokmaya çalışıyor.
Dayısı kırıp.
<laughs> Akıllı ol oğlum, cebine koy böyle. Bakın oraya atacağı parayı cebine koyuyor benim akıllı oğlum. Dayısı kılıklı. Sen hadi gezelim biraz. Ha ahmak arkadaşım.
Ya ahmak deyince bu insanları
<laughs> Ahmak sanacaksınız ama sanın arkadaşlar gerçekten öyle.
Ulan arkadaşların arasında benden daha zekisi var mı?
<laughs>
Bir benle görüşüyorsun hala.
Bu şekilde.
Bak şimdi. Bana bak bana.
Arkadaşlar yağmura çamura değdi sanırım gelmemiz. Evet çok beğendik. Çok değişik yani. Bayağı farklı yerler görülmüş bir insan olarak burası da ilgimi çekti doğrusu. Değil mi? Reis sen neredesin? Mehmet Çetin her ne kadar paraları almaya çalışsa da ya da verdiğimiz her bozuğu suyun içine atsa da iyiydi yani. Öyle baksanız arkadaşlar. Her yer suyun altında. Ve kaç yıllık bina ya şey yani böyle yapı. Düşünsenize böyle sular altında bir yer olduğunu, çoktan çürüyüp bitmişti. Allah arkadaşlar dikkat etmiyorum nasıl çektiğime. Fazla doğalım. Mazur görün. Öyle yani. Bakın. Çok güzel.
Burası çıkışımız var.
Hangi Instagram çektiğim için?
Birden suya çıkar.
Kafamı çekme gel. Sonra bir yapalım. En son
Mutlu son.
<laughs> İğrenç.
<laughs> Bakayım.
Neye bakacaksın?
Kankam ve bir 800 TL'lik gözlükleri arkadaşlar. <laughs> Bu salağı 400 lira diye kandırmışlar.
Hayır, kör olduğumu 25 yıl sonra öğrendim. Onu çok şey yap.
Şey şu an hayatı full HD görüyor.
Ben ne bileyim yıllardır 100, 144 piksel izlediğimi bu hayatı.
<laughs>
İnanamadım lan, böyle mi görüyorsunuz siz gerçekten?
Anama bak anama. Arkadaşlar yerde bir sürü para var. Arkadaşlar şuradaki paraları toplasalar abartısız bir 20-30 bin lira para eder. Çünkü sadece TL'ler yok. Eurolar var, sentler var. İnsanın paçalarını sıvayıp abdest alası geliyor. Hayır. Paçalarımı sıvayıp abdest alasım geliyor.
Hayır, kaçırdım.
Çok araştırıyor biliyor musun?
Bu ne böyle? Arkadaşlar aynısında burada da var.
Arkadaşlar bildiğiniz burada kafanıza yağmur yağıyor. Sürekli yağmur damlaları şıp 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 akıyor. O yüzden çok değişik bir atmosfer. Gelmenizi muhakkak tavsiye ederim. Normalde giriş ücreti 55 TL. Ama Ramazan boyunca iftardan sonra saat 20 ile 22 arası, yani 8 ile 10 arası ücretsiz, tavsiye ederim. Muhakkak gelin görün bu güzelliklerimizi. Başka bir millete nasip olmuyor yani böyle güzellikler. Gerçekten ülkemizin her yeri ayrı güzel. Artık dönüş yolundayız. Şayet arkadaşlar yağmur yağmasaydı <clears throat> sahurlamayı planlıyorduk. Ama ve lakin hava yağmurlu. Öyle yani. Ama yine de her şeye rağmen güzel bir gündü. Çançinçonlar geçiyor. <laughs>
Kardeşler.
Duydun mu? <laughs> Çançinçonlar geçiyor dedim. <laughs>
Espri anlayışınız çok harika ya.
Bak ama enayiye bakın arkadaşlar.
Bye bye.
<laughs> Memoş hadi güle güle. Korkuyor lan. Dur Sema seni de çekeyim.
Mehmet'im çek oğlum ya.
Sema buradan aşağı. Vurdur gitsin. <laughs> Soner binsene sen.
Burasında.
Sema burada. Bana mı? Valla. <laughs> Ay Mehmet şimdi sen dur Mehmet şimdi Sema.
Bak hızlı git, hızlı git, vurdu. Bas bas bas.
Baba baba.
Bas bas.
Dön de gel Soner. Durduramıyor lan kendi bu saf. Lan gitti lan.
Hazar bilmiyor mu kanka?
Ben de denemek istiyorum.
Dene.
Düşerim ama ya.
Bir şey olmaz. Oğlum biz düşersek çok kötü olur ya. Kaç! Kaç! Kaç, yakalayacak baba, kaç!
Geliyor, kaç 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 kaç.
Al abla, Hazar bin. Hazar sen de bir bin, ben sana ablama öğretirim.
Tut tut tut.
Abla bak, ayağını hızlandırıp o vitese az bas çünkü bir an seni uçurur. Abla Mehmet Çetin alsanıza. Ayağını hızlandır, ayağını hızlandır. Hızlandır, hızlandır. <laughs> Şuna sana. Bak, evet hızlı şey yap. Yap, bas, vitesi bak, vitesi bak. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Hazal gel Allah aşkına Hazal. Bilmedin mi hiç Hazal abla? <laughs> Cahil. <laughs> Gömemeci nasıl korktu? <laughs> Yakalayamadık da. Anne Allah aşkına denesene bir.
Çektirme beni. Hayır anne deneme annem, hayır.
Metin, Metin, Metin.
Yap yap yap.
Hazal araba.
Teyze olsun çamurdan olsun ba. Ne güzel son Mehmet Çetin'e bakıyor. Samoş el sallayın. Bye bye. Hadi kapanışı yapıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bu telefonla çektiğim ilk vlogtu. Ama çok daha güzelleri gelecek inşallah. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi payı payı.